Haberlere göre Sayın Cumhurbaşkanı şöyle demiş MYK toplantısında. Bu masanın etrafındakiler, ben dahil herkes hesap verecek. Ya hatalarımızı görerek kendimizi toplarız, toparlarız ya da güneşi gören buz misali erimeye devam ederiz. Emin olun Sayın Cumhurbaşkanı'nın belki de son 7-8 sene içindeki en doğru tespiti bu. En doğru tespiti bu. Eğer gereği yapılırsa bu doğru tespit sadece AK Parti ya da iktidar için değil, Türkiye için de yeni bir başlangıcın hikayesi olabilir. Peki nasıl murakabe edilecek? Çok yakın takip ediyorum. Sadece basına yansıyan tartışmalarla değil arkadaşlar. Şu anda AK Parti iktidarında samimi, geçmiş muhasebesi yapan öbek öbek gruplar tartışıyorlar. Kimisi basına yansıyor, kimisi Çankaya'da hiçbir bedel ödemeden neredeyse devletin kanun bekçisi benim diyen danışmanlar tarafından saldırıya uğruyor. Racon kesiliyor ama tartışma yayılıyor. Ben bunu çok büyük bir sağlık işareti olarak görüyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'na bu tartışmaları engellemek yerine, önlemek yerine, kol kırılır yen içinde kalır demek yerine bu sağlıklı tartışmanın önünü açması tavsiyesinde bulunuyorum. Bu kendisi için, bu AK Parti için, bu Türkiye için de hayırlı sonuçlar doğuracak bir tartışma. Bizim kimseyle kinimiz, rövanş hissimiz, kimseye verecek dersimiz, kimseyle görecek bir hesabımız yok. Hesabımızı Rabbimize ve millete görürüz. Şimdiye kadar yaptığımız eleştiriler sert bile olsa sadece ve sadece ülkemizin ve geçmişte birlikte çalıştığımız ama şimdi yanlış yaptıklarını düşündüğümüz arkadaşlarımızın da selameti içindi. Şimdi birer birer bu tartışmanın ana konularına gireceğim ve bir metni hatırlatacağım Sayın Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti'de bu tartışmayı yapan samimi arkadaşlarımıza, dostlarımıza. Tarih 22 Nisan 2019. Yani bundan tam 5 yıl önce bir grup arkadaşımızla Sayın Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti yetkililerine defalarca verdiğimiz raporlar göz önüne alınmayınca ve seçim hem 2018 seçimi hem 2019 yerel seçimleri geçince, yani seçimlerde yenilginin de mesulü olmamak adına bu kez kapalı kapılar ardında verdiğimiz 3 yıl boyu verdiğimiz tavsiyeleri, yaptığımız gözlemleri kamuoyuyla paylaşma kararı aldık. Daha sonra bu metin manifesto diye anıldı. Şimdi 5 yıl sonra AK Parti içindeki tartışmalar ve bu metin arasında kurduğum irtibatlarla aslında bu arkadaşlarımıza, bu kardeşlerimize hatanın neresinden dönülürse dönülsün kârdır demek istiyoruz. Hani biz demiştik demek için söylemiyorum bunu. Bundan sonra bari bir ders alınsın diye söylüyorum.
Semptomlar belirdi. Çok açık. Biz o zaman daha açık görüyorduk ama şimdi daha açık semptomlar. Bakın, vücut eğer bir hastalığa kapılmışsa o hastalık çoğu zaman fark edilmez. Hekimler o hastalığı fark ederler, ultrasonla görürler, başka şeylerle görürler. Ama dışarıdan bakan birisi ya bu çok sağlıklı bir insan diye görür. Ne zaman ki semptomlar dışarı vurur, betbeniz atar ya da tende bir takım belirtiler ortaya çıkar, nefes darlığı başlar, o görünmeyen semptomların görünen hallerini, görünmeyen hastalığın görünen semptomlarıyla herkes uğraşmaya, düşünmeye başlar. Bugün yaşanan bu. Ne var semptom? Bir değil, iki değil, üç değil. Münferit olaylar tekrar etmez. Bilimsellikte biz bir şey vardır. Tekerrür eden şey düzenliyse bilimseldir. Münferit bir olay bilimsel bir gerçek değildir. Ama arka arkaya bir hafta 10 gün içinde öyle semptomlar belirdi ki, bunlar kişilerin sıradan hataları şeklinde değil, aslında gözün içine sokulan semptomlar. İstakoz resmi. Seçimi kaybettikten sonra Maldivler'de tatil yapanların konformizmi. 750 bin lira galiba, ben yanılıyorum ama bir saat 600. 600 ise daha ucuzmuş demek ki şu anlamda 600 bin lira basit geliyor bazılarına. Helal kazandık dedi o ilgili arkadaş. Ya kimse senin helalinle haramınla ilgilenmiyor. Ama 600 bin lira olsa ben 700 diye hatırlıyorum. Ne demek biliyor musunuz? Bir emeklinin 12 yıllık maaşı demek arkadaşlar. 10 bin liradan yılda 120 bin yapıyor değil mi? Matematiğimiz iyi. Çarpın 5 ile 120 yıl, 5 ile 600 bin. Yani 5 yıl emekli hiçbir şey yemezse, içmese, nefes almasa diyelim, bir kenara bütün parasını koysa, tabii de arada o paranın değer kaybı var. Onu da hemen dolara çevirmesi gerekecek. 5 yıllık maaşı. Arkadaşlar için çok basit. Zaten problem bu. Birileri için paradan sayıların değeri azaldı, birileri için ulaşılamaz hale geldi. Ve nice başka örnekler. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın devletin uçağına binip bayram tatili için Mardin'e gitmesi. Arkadaşlar, biz kendi şahsi mumuyla devlet mumunu ayıran Hazreti Ömer'in hikayeleriyle büyümedik mi ya? Ne olur herhangi bir uçağa binseniz. Hayır. Artık her şey mülk onlara. Her şey mülk. Şimdi bu semptomlar belirince İşte uyarı vakti geldi. Artık hastalığı herkes görüyor. Eskiden ultrason çekip ya da o hastalığı İbn Haldun'un dünyasına bakarak, İbn Haldun ne der? Asabiye ile kurulan bir devlet iki nesil sonra konformizme kapıldığında çöker. İsrafla, lüksle, şatafatla çöker. Burada da iktidarın iki nesil beklemesine gerek kalmadan iki seçim sonrası bu hastalıklar başlamıştı. Onun için elimize alıp neşterle müdahale ettiğimizde engellendik. Çünkü onlar hastayı sağlıklı zannediyorlardı. Bizse hastanın tomografisini, ultrasını çekmiştik. Şimdi bakın ne demiştik? 22 Nisan 2019'da. Aslında bunları daha önce demiştik ve Sayın Cumhurbaşkanı'na vermiştik de göz önüne alınmadığı için kamuoyuna açıklamıştık. O metinden aynen okuyorum. Öncelikle siyasi ahlakın temelini dokuyan ilkeler ve değerler konusunda söylemde ve eylemde yaşanan sapmalar toplumsal vicdan ile buluşulmasını engelleyen en önemli bariyerdir. Söylem Hazreti Ömer, eylem Rolex. <laughs> Turist Ömer, o da iyi oldu. Ben merkezci kibirli bir dil ile tevazudan kopuş, mahviyet vurgusu yaparken en küçük birimlerdeki siyasilerin bile adlarını sokaklara, okullara ve binalara verme yarışı içine girmeleri, sürekli görünür ve bilinir olma dürtüsüyle gündeme gelmek için her türlü çabanın gösterilmesi, kullanılan dil ile sergilenen tavır arasındaki uçurumun alabildiğine açılması, kutsal değerlerimizin siyasi çıkarlar uğruna hoyratça kullanılması, alınan görevlerin kişiye has olduğu unutularak bütün bir aile ve çevrenin etki kurma çabaları, siyasi rakip gibi görülen kişilerin yıpratılması için sosyal medya operasyonları dahil her türlü iftiranın yaygınlık kazanması, bir ömrünü bu davaya adamış ve ortak mücadele vermiş insanların toplumsal itibarlarının yok edilmesine dönük ithamlara sessiz kalınarak dolaylı destek verilmesi ve geçmişte en önemli değerimiz olarak gördüğümüz edep, hicap, vefa, onur duygusunun ciddi şekilde zedelenmesi üzerinde açık yürekle düşünülmesi gereken hususlardır. Tarih 22 Nisan 2019. Tarih yine takriben 22 Nisan 2019 Cumhurbaşkanı murakabe çağrısında bulunuyor. Keşke bu murakabeyi 5 yıl önce yapılabilseydi. Biz bunu söylediğimiz için bunu önce ihraç ile talebiyle disipline sevk edildik, sonra da istifa etmek zorunda kaldık. Peki ne diyor şimdi şeyler iktidarda iç tartışmalar içinde olan değerli arkadaşlarımız? Diyor ki devlet imkanları şahsi çıkarlar için kullanılıyor ve israf alabildiğine artmış durumda. Bu içeride artık çok açık konuşuluyor. Bakın yine aynı metinde ne demişiz? İsraf ve lüks konusunda.
Bu çerçevede kamu kaynaklarının denetime açık bir şekilde kullanımı, kamu imkanlarının kişisel çıkar ve şöhret için kullanılmaması ve kamu görevi üstlenenlerin özel hayatlarındaki ekonomik faaliyetler ile yürüttükleri kamu görevleri arasında çıkar çatışmasının olmaması gibi temel ilkeleri de kapsayan siyasi ahlak, şeffaflık, siyasetin finansmanı ve imar rantlarının vergilendirmesi yasaları acilen çıkarılmalıdır. Böylece siyasi ahlak kuralları şahsi yoruma ihtiyaç hissedilmeyecek ve kişilerin şahsi ahlak anlayışlarına terk edilemeyecek şekilde tanımlanmalı ve güçlü teamül ve kurallarla tahkim edilmelidir. 5 sene önce demişiz. Şimdi bakıyorsunuz iktidar sahipleri her türlü israf için israfı kendilerine hak görüyor. İşte biraz önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ile ilgili verdiğim örnek. Ve onu gören halk bu iktidar benden değil artık diyor. Ve iktidar doğru Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği bir güneş görmüş buz gibi erimeye mahkum hale geliyor. Ne demişiz israf konusunda ve kamu emanetine sahip çıkma konusunda? Kamu maliyesi milleti yöneten kadrolara, milletin devleti yöneten kadrolara emanetidir. Bu daha sonra Gelecek Partisi programında da aynen yer alan bir cümledir. Kamu maliyesi yani bütçe, milletin devleti yöneten kadrolara emanetidir. Toplumun genelinde son dönemdeki uygulamalarla kamu yöneticileri hakkında israf ve aşırı gösteriş algısı oluşturan bir manzara sergilendiğini büyük bir üzüntüyle gözlemliyorum. Öte yandan faiz dışı kamu harcamalarında kaydedilen artış ve buna bağlı olarak ortaya çıkan bütçe açığının bir seferlik gelirlerle saklanmaya çalışılması da güveni sarsmaktadır. Bütçe açığı var. 1000 fakirin sırtına KDV'ler üzerinden, gelen vergiler üzerinden, ÖTV'ler üzerinden onu almaya çalışıyor. Kamu harcamalarında şeffaflık ve hesap verebilirlik en güçlü biçimde hayata geçirilmelidir. Tarih 22 Nisan 2019. Ve 5 yıl içinde sadece 818 milyar kamu kaynağı Merkez Bankası zararı olarak, ona da hazineden de verilen kaynakları ekleyin, kur korumalı mevduat devirlerine aktarıldı. Ne diyor şikayet edenler? Diyor ki eskiden, bugün konuşulan bunlar ve her yerde konuşuluyor. Bakın bu geçen seferde söylediğim gibi, ben geçen sefer bir bilgi verdim. İsrail ile ticaret konusunda iş adamlarına tüyo verildi, erkenden ticaretini yapınız diye. Dedim ki bu bir bilgi, duyum değil. Sağ olsun Nihat Zeybekçi ve bundan birkaç gün sonra yaptığı açıklamayla iş adamlarına nasıl tüyo verdiklerini ipuçlarını paylaştı kamuoyuyla. Bize bilgi gelir. Emin olmadığımız bilgi üzerine konuşmayız. Şu anda da AK Parti çevrelerinin hemen hemen her yerinde bu konular konuşuluyor. İstanbul'da, Ankara'da, Anadolu'da her yerde. Şikayetlerden biri de istişare eksikliği.
Ve AK Parti Genel Merkezi'nde kurumlarla şeyler arasında istişare mekanizmasındaki eksiklik. Bakın ne demişiz 5 yıl önce. Partimizin en önemli kurucu ilkelerinin başında ortak akıl arayışı gelmektedir. Partimiz kurumsal istişare mekanizmaları ve ortak akıl arayışı sayesinde birçok çetin krizi aşarak milletimizin teveccühüne mazhar olmuştur. Ancak maalesef son dönemlerde ortak aklın işletilmesine imkan veren AK Parti kurulları ve istişare mekanizmaları ya tamamen devreden çıkmış ya da tek bir görüşün onay makamı haline gelmiştir. İşte bugün iktidarın düştüğü tablo bu. Sayın Cumhurbaşkanı'na giden onay için gidiyor veya konuşulan. Şimdi bu sadece AK Parti'nin hastalığı olsaydı ne halleri varsa görsün diyebilirdik. Ama devlete de tasallut etti bu anlayış. Hiçbir bakan, hiçbir devlet yetkilisi Cumhurbaşkanı'na Sayın Cumhurbaşkanım bence doğru şudur diyerek bir görüş aktaramıyorsa orada ortak akıl falan olmaz. Aynı hastalıklar devlete tasallut ettiği için bizi ilgilendiriyor. Yoksa AK Parti kendi meselesiyle ilgilensin, o onların meselesi artık. Ama bu hastalıklar devlete de bulaştı. Şimdi bir Cumhurbaşkanı başdanışmanı, dün AK Parti kurucularından bir siyasetçi Hüseyin Çelik de buna değindi. Racon kesiyor. Beştepe'ye oturmuş. Geçmişinde bu camiayla, bu toplulukla, bu siyasetle hiçbir ilgisi yok. Ama racon kesiyor. Peki bu racon kesme yeni mi başladı? Yeni mi başladı? Bakın ne zaman başladı biliyor musunuz? Ta 2016'da ülkenin seçilmiş başbakanı hakkında bildiriler yayınlayan bir takım gazeteciler ve Cumhurbaşkanı danışmanlarıyla başladı. Şimdi o zaman ne demişiz? 5 yıl önce. Daha da tehlikelisi, kendisini partimizin kurullarının üstünde gören ve adeta paralel bir yapı gibi parti yönetmeye çalışan bir odağın ortaya çıkması ve partinin seçilmiş yetkililerini ve kurullarını devre dışı bırakmaya kalkışması teşkilat kurumsallaşmasının özünü sakatlamıştır. Teşkilatlarımızda son iki seçimde gözlenen heyecansızlık, biraz da daha önce büyük fedakarlık gösteren teşkilat unsuruna yapılan vefasızlık dolayısıyla yaşanan hayal kırıklığının eseridir. Evet, o zaman bir paralel yapı vardı ve siyasi ahlak yasasını engelledi. Devleti reforme etmemizi engelledi. Ekonomide akılcı ve adaletli bir ekonomi anlayışı yerleştirmemizi engelledi. İmar rantlarını, faizcileri, rantiyeyi vergilendirmemizi engelledi. Şimdi de bir paralel yapı var AK Partililer, size söylüyorum. Sokağa siz çıkamaz haldesiniz pazara ama Beştepe'de oturan başdanışman bir yere çıkma ihtiyacı hissetmiyor. Hesap verme çıkma ihtiyacı hissetmiyor. Size yıllardır söylüyorum, paralel yapı sadece FETÖ ile ilgili değildi diye.
Seçilmiş otoriteye meydan okuyan ve seçilmiş otoritenin yerine geçerek karar vermeye çalışan her öbek, odak, çevre, klik paralel yapıdır. Yine bu AK Parti'nin meselesi olsaydı yine ilgilenmeyebilirdik. Ama devletin meselesi haline dönüştü. Anayasa Mahkemesi'ne racon kesmeye çalışan bir başdanışmanın ne yetkisi olabilir? İşte geçen gün Sayın Zühtü Bey, Zühtü Arslan'a ziyarette bulunduk arkadaşlarımla birlikte. Teşekkür ziyaretinde bulundum. Bir kez daha buradan teşekkür ediyorum Anayasa Mahkemesi Başkanı Sayın Zühtü Arslan'a ve onunla birlikte Anayasa Mahkemesi'ne müdahale eden, insan haklarını ihlal etmeye çalışan çevrelere karşı direnen bütün hukukçulara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden selam ediyorum. İnsan haklarının olmadığı yerde devlet olmaz. Diyeceksiniz ki devlet insanı yaşat ki devlet yaşasın. Sonra insan hakları konusunda Anayasa Mahkemesi'nin elindeki denetleme yetkisini elinden alacaksın. Sinan Ateş gibi genç bir akademisyeni öldürülmesini örtenler Anayasa Mahkemesi'ne ayar verecekler. Yok öyle şey. Evet, biz bu devleti de bu demokrasiyi de sokakta bulmadık. Bu devlet ve bu demokrasi Ankara'nın koridorlarında kendisini devlet zanneden kişi ve kliklerce kurulmadı. Bu devlet şehit kanları üzerinde ve demokrasi için idam sehpasına yürüyen 3 kahraman devlet adamı sayesinde buraya geldi. Onların hakkını, hukukunu koruyacağız.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.